Tanrı'nın görkemi tapınağa dönüyor. Adam beni doğuya bakan kapıya götürdü. İsrail Tanrısı'nın görkeminin doğudan geldiğini gördüm. Sesi gürül gürül akan suların sesi gibiydi. Görkeminden yeryüzü aydınlıkla doldu. Gördüğüm görüm, Tanrı kenti yok etmeye geldiğinde ve Kevar Irmağı kıyısında gördüğüm görümlere benziyordu. Yüzüstü yere düştüm. Rabbin görkemi doğuya bakan kapıdan tapınağa girdi. Ruh beni ayağa kaldırıp iç avluya götürdü. Rabbin görkemi tapınağı doldurdu. Adam orada yanımda dururken tapınaktan birinin bana seslendiğini duydum. Bana şöyle dedi: İnsanoğlu, tahtımın yeri, ayaklarımın basacağı, İsrail halkıyla sonsuza dek yaşayacağım yer burasıdır. Bundan böyle İsrail halkı da kralları da fahişelikleriyle ve krallarının cesetleriyle bir daha kutsal adımı kirletmeyecek. Onlar kapı eşiklerini kapı eşiğimin, sövelerini sövelerimin bitişiğine yerleştirdiler. Benimle aralarında yalnızca bir duvar vardı. İğrenç uygulamalarıyla kutsal adımı kirlettiler. Bu yüzden öfkemle onları yok ettim. Şimdi fahişeliklerini, krallarının cesetlerini benden uzaklaştırsınlar. Ben de sonsuza dek aralarında yaşayayım. İnsanoğlu, günahlarından utanmaları için bu tapınağı İsrail halkına tanıt. Tapınağın tasarısını incelesinler. Eğer bütün yaptıklarından utanıyorlarsa, tapınağın tasarısını, düzenlemesini, girişlerini, çıkışlarını, kurallarını, yasalarını onlara bildir. Tasarıyı onların gözü önünde yaz ki, bütün düzenine, kurallarına bağlılıkla uyabilsinler. Tapınakla ilgili yasa şudur. Dağın tepesinde tapınağı çevreleyen bütün alan çok kutsal olacak. İşte tapınakla ilgili yasa böyle. Sunak. Arşın ölçüsüyle sunağın ölçüleri şunlardır. Bu arşın bir arşına ek olarak bir elin eni kadardır. Sunağı çevreleyen hendeğin derinliği bir arşın, genişliği bir arşın, çevresindeki kenarlık bir karış. Sunağın yüksekliği ise şöyle. Sunağın yerdeki hendekten alt çıkıntıya kadarki bölümünün yüksekliği 2 arşın, genişliği bir arşın, küçük çıkıntıdan büyük çıkıntıya kadarki bölümün yüksekliği 4 arşın, genişliği bir arşın. Sunağın kurban yakılan üst bölümünün yüksekliği 4 arşın, üst bölümden yukarı doğru 4 boynuz uzanacak. Sunağın üst bölümü kare şeklinde olacak. Uzunluğu 12 arşın, genişliği 12 arşın. Üst çıkıntının dört yandan uzunluğu ve genişliği de 14'er arşın. Çevresindeki kenarlık yarım arşın, hendeğin çevresi bir arşın. Sunağın basamakları doğuya bakacak. Adam konuşmasını şöyle sürdürdü. İnsanoğlu, Egemen Rab şöyle diyor. Sunak yapılacağı gün, üzerinde yakmalık sunular sunmak ve kan dökmek için kurallar şunlardır. Bana hizmet etmek üzere önüme gelen Sadok soyundan Levili kahinlere günah sunusu olarak bir boğa vereceksin. Egemen Rab böyle diyor.
Boğanın kanından biraz alıp sunağın dört boynuzuna, çıkıntının dört köşesine ve çevresindeki kenarlığın üzerine süreceksin. Böylece sunağı pak kılıp arındıracaksın. Boğayı günah sunusu olarak alacak, tapınağın dışında, tapınak alanında belirlenen yerde yakacaksın. İkinci gün günah sunusu olarak kusursuz bir teke sunacaksın. Sunağı boğanın kanıyla arındırdığın gibi tekenin kanıyla da arındır. Arındırma işlemini bitirince sürüden kusursuz bir boğayla bir koç sunacaksın. Bunları Rabbin önüne getireceksin. Kahinler üzerlerine tuz serpip yakmalık sunu olarak Rab'be sunacaklar. 7 gün boyunca günah sunusu olarak her gün bir teke sağlayacaksın. Kusursuz bir boğayla sürüden bir koç da sağlayacaksın. 7 gün sunağı arındırıp pak kılacaklar. Böylece sunak adanmış olacak. 7 gün bitince kahinler 8. gün ve daha sonra yakmalık ve esenlik sunularınızı sunağın üzerinde sunacak. O zaman sizi kabul edeceğim. Egemen Rab böyle diyor.